Biz ehli sünnetiz ama Şia'yı kafir göremeyiz. Bizim imamlarımız, İmam-ı Azamlar, İmam Şafiler Şia'ya kafir dememiş. Şia'nın imamlarından altıncı imam, İmam Cafer-i Sadık, İmam-ı Azam'ın hocasıdır. Bizim Hanefi imamının, Hanefi mezhebini kuran İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hocasıdır İmam Cafer. Ve ondan iki sene ders almış. Ve diyor ki İmam-ı Azam, o iki sene olmasaydı ben helak olurdum. Hocasını bu kadar sever, sayar, hürmet eder. Şimdi Amerika'nın projesi zaten Şii-Sünni savaşı çıkartmak. Kalkıp da Şiiler Sünnilere, Sünniler de Şiilere kafir demeye kalkarsa bu tamamen Amerika'nın işine yarar. Onlar da Müslümandır. Bir insan nasıl kafir olur? İman esaslarını inkar ederek, iman esaslarını kabul ediyorlar.